Hem kokladım da sarhoşluğum geçmedi hala içimde sevda. Seni görebildiğim yer rüyalar artık. Deli diyorlar bana, ah bu ayrılık. Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşçakalın. Duyduk Alkan'ın sesi. Bizler de veda ediyoruz sevgili izleyiciler. Programımızın sonuna geldik. Yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Cuma akşamı sizlerle birlikte çok çalışacağız. Parmaklarımızı çalıştıracağız. 35-44 oylarınızı göndereceksiniz ki haftanın finalinde sizin yarışmacınız olmak istediği yerde sizin verdiğiniz söz hakkıyla kararları verir hale gelsin. Bunu ancak sizler yapacaksınız. 35-44 diyor ve bugün işte bu coşkuyla programımızı kapatıyoruz. Dağ başını duman almış. Hadi! Başına duman almış, gümüşlere durmaz akar. Evet.
Yürüyelim arkadaşlar, la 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 la, sesimizi yer görsün dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer görsün dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.
Bu gökdeniz nerede var?
Nerede bu dağlar taşlar? Ağaçlar, güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. La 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 la, sesimizi yer görsün dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer görsün dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.
Bayramınız kutlu olsun, hoşçakalın.